Sayın seyirciler, Antalya'da bir firma elektrikli araçlar için güneş enerjisi sistemi bulunan şarj istasyonu geliştirdi. İstasyonda üretilen veya aracın akülerinde depolanan elektrik istenirse evlerde de kullanılabilecek.
Yerli otomobil TOGG'un üretim bandından inmesine artık aylar kaldı. Şarj istasyonları da Türkiye genelinde kurulmaya başlandı. Antalya'da güneş paneli üreten fabrika elektriği güneşten sağlayan şarj ünitesi geliştirdi.
Şarj istasyonunu diğerlerinden ayıran en önemli özellik elektrik enerjisini yenilenebilir enerjiden üretmesi. Güneşten alınan enerji paneller sayesinde elektriğe dönüştürülüyor.
Güneş enerjili şarj istasyonu ticari amaçlı olduğu gibi evlerde de kullanılabilecek.
Aracımızı doldurduk ama pazar günü hiçbir yere gitmiyoruz. Ee, ve e, o gün de havamız, hava çok e, yani kötü bir hava diyelim. Buradaki içerideki teknoloji ve yazılımımız sayesinde araçta kırk kilowatt e, diyelim depolanmış enerji var. O enerjinin yirmi kilowattını alıp evde kullanabileceğiz.
Güneş enerjisi sistemi bulunan istasyonlardan yirmi dört saat araç şarjı yapılabilecek.
Gündüz güneşten enerjiyi alıp gecenin bir yarısı on ikide de gelip aracınızı doldurabileceksiniz.
Güneşten enerji üreten şarj üniteleri sayesinde elektrikli otomobil teknolojisi daha da çevreci hale gelecek.
Hem cari açığa dokunacağız en yerli enerji olaraktan, hem de e, en temiz enerji olaraktan karbon ayak izi e, üzerinden günümüzdeki e, küresel ısınmayı önlemek amaçlı hem normal günlük hayattaki tüketimlerinizi hem aracınızı doldurabileceksiniz.
Geliştirilen şarj istasyonuyla araçların bataryaları otuz dakika ile iki saat arasında doldurulabilecek. Antalya'da ilk etapta yüz örnek istasyonun kurulumu için çalışmalar başladı.